Alacak mısınız?
Tabii buyurun.
Duygularınızı alalım.
Vallahi işte ümidimiz balık yakalama yönünde.
Evet, tamam, siz kendinizi yaktınız, anlıyorum.
Aha.
Şu Sabi'nin şeyine, derdine.
O beni yaktı.
O seni yaktı.
He.
Merhabalar, nasılsınız? Ender ben.
Fikir onun da fikir.
Merhaba.
1 milyon takipçim var.
Oo.
1 milyon takipçi.
Var ya öyle bir adam. <laughs>
<laughs> 1 milyona çok az kaldı. <laughs>
Kıyıda ilk defa avlanacaksınız galiba.
Evet.
Düşüncelerinizi alalım.
Evet, heyecanlıyız bakalım. İnşallah balık tutarız.
Tutamayacaksınız biliyorsunuz değil mi? Önemli olan sonuç değil, yolda geçen süreçtir.
Tabii. Tabii eğlenme.
Tamam. Genelde hani balıkçıların kendileri avuttuğu yalan budur. Bu yalan çerçevesinde eğleneceğiz. Atacağız, çekeceğiz.
İnşallah ilk defa yapacağız.
Şu Mesut konserde gelsin, gidelim.
Abi hadi ya.
Hadi bakalım.
Sabah ayrı güzel, akşam ayrı güzel.
Balığa gideceğiz.
Halbuki Batman.
Balığa gideceğiz. Balığa gideceğiz. Sen bize kahve yapıyorsun değil mi? Küfür yok, küfürsüz.
Küfürsüz kahve yapamam abi ben.
O zaman küfürlü kahve alayım ben.
Yani küfürlü kahve var.
Anadolu tarzı olsun.
Tabii.
<laughs> Diye başla.
Az köpüklü, bol küfürlü.
Ne yakalayacağız bugün? Akya.
Bugün levrek 2,5 kilo.
2,5 kilo levrek.
Aynen. Bir de
Orkinos var. Sana büyük oltayı getirdim. Biliyorsun senin artık o şeyin.
tekneyle mi açılıyoruz biz?
Tekneyle açılmıyoruz.
Orkinos'u nasıl yakalayacağız peki? Yazılı mı?
Kıyıya geliyor. Kıyıya geliyor.
Yazılı mı? Bak benim okumam yok.
Allah yazdıysa. Allah yazdıysa yazılı.
Yani şu an Mesut Komiser gibi farkındaysan.
Evet çok. Neyse çevirmezler yolda.
İnşallah.
Arkadaşlara dönüyorum. Geç geldik. Sabah suyu kaçtı. Şunun yüzünden. Evet Muzaffer Bey. Oltanızı ayarlayın. Ceylan Hanım size olta yok. Size eşya taşıma <laughs> olarak kullanmışlar.
Ben eşya taşıyacağım.
Küfür etme küfür.
Şimdi arkadaşlar sağ taraftaki kayaların üstüne çıkacağız. Oradan ön tarafa atacağız.
Kayalar.
Kayalar. Oğlum kızıl kayalar. <laughs> Kayalar. Kayalar.
Ver lan benim aleti.
Seninkinin hangisi oldu milyondayım.
Yine 10.40 benim değil mi?
Herhalde 10-40 senin. Almıyorsun olta, bir de verdiğimi beğenmiyor ki. Hayvan gibi olta. Satsan şu an 20 bin amına.
Çok iyi olta.
Gelmişler, ateşlerini yakmışlar. 5. balıklarını tutuyorlar.
Ya levrekler yapıştırmışlar. Siz burada hiç. Hiç.
Buranın arkası kesin dop dolu amına.
Biz bu neyse küfür etmeyeyim şimdi.
500 kişi var orada bak.
Yok abi biz uca gitmeyeceğiz. Biz ortadayız. Kolay yere gideceğiz.
Kayaları tırmanacak mıyız?
Kayalar. Oğlum kızıl kayalar.
Aksiyonu nasıl?
Bambi diyor ya.
Bambi nasıl aksiyonu?
Aksi yöne gidiyor.
Aksiyon.
Güzel. Fırlatınca göreceğiz onu. Biraz mit ucu. Anladığım kadar.
Neyse oturak burada tam sandalyemizi koyup.
Şşt, bak hele manzaraya bak. O oturmayı nerede yapacağız biliyor musunuz?
Manzara çok
Daha ileride. Hiç insanın olmadığı yerde.
güzel.
Güzel değil mi bura? Keyifli bir yer.
Güzel güzel.
Ver ben sokarım ha.
Tut lan şunu.
Bu biraz büyük lan bu kısmına.
Sanki ya.
Funky mi? Sanki.
Su üstü atayım mı?
Su üstü. Senin, burası su üstü senin için zor. Öğrenmen lazım. Evet arkadaşlar. Ya bu kızı ayakçı gibi kullanıyorsunuz. Biri eşya taşıyor, biri... Ben başlıyorum Ahmet. Arkadaşlar aramızda yaklaşık bir 3 metre mesafe olsun. Birbirimizi deşmeyelim. Tamam. Abi. Kıyıya geliyor ya, yaklaşıyor ya. Kayalar var burada. Kaldır. Kıyıya yaklaştığın zaman, şuralara geldiği zaman yemi ucu orta uca kaldır. Hızlandır ki takılmasın. Sen anladın ne demek istediğimi. Kemal sen de şu sağdan at. Atıyorum, herkes atarken arkasına dikkat etsin. Ya sen ne lan kostük. Hadi yapıştır bebeğim be. Sen düz çekeceksin, ucunu kaldıracaksın. Yemlerimiz yan yana geliyor. Kim kimin üstünden attı acaba? Yok yok tamam. Bak görüyor musun benim yemin dans edişine bak. Öyle yapacaksın. Ne yaptınız gençler?
Gel, gel.
Denesin. Kıyı tarafında daha rahat atarız birazdan.
Şurada.
Şu tarafa gideceğiz, ilerlere. O zaman daha rahat öğrenir. Gün doğuyor arkadaşlar. Ama hiç balık yok. Su çok çekilmiş durumda. Olacak gibi gelmiyor bana. Bakalım yerimizi değiştireceğiz olmazsa. Mekanı terk ediyoruz. Balık yok. Su çok çekik. Biraz daha rahat atış yapabileceğimiz yere geçeceğiz. Bakalım şansımıza neler olacağı. Denemeye devam.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last.
<laughs> Etmeler. Parça parça şey yapmalar. Saldırı. Kayaya mı taktık? Evet.
Shut your mouth and bite your tongue.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns. So vibrant in the imperfection. In the pain there's something real. All that anger so concealed. Still you're lost in how to feel. Just let me hold that severed road.
Şöyle gelecek görüntü sana.
Ya Muharrem abinin.
Ya aman olabilir.
Bir tanesi sinirlenmiş herhalde. Latını aşağı yapmış bak kamışı.
Genelde umduğunu bulamayanlar yapıyor onu. Benim önüme de birkaç kıran oldu, gördüm.
Gördün mü?
Kesinlikle girer. Ben neyse.
Ya ben neler neler gördüm. Gözler neler gördüm.
Oğlum neler yaptı bu eller kol.
Bilmiyorum, bence bir iki erkek Evet görüyorum.
Balıklara bak ya. Bak alttaki büyük yan dönenleri görüyor musun?
Ha.
Onlar çupra ve şey işte,
Yürüyor.
Yürüyün. Aha Ceren yarrağı.
bak bak mırmırlar falan var. Hatta levrek de olabilir.
Şuradan yürüyor.
Levrek de olabilir, gördün mü? Önce şuraya yürürüz. Oradan su üstü atarız.
Aa, evet.
Sonra sol tarafı deneriz.
İyi. Biz buradan görüyoruz da.
He, oradan nasıl geleceğiz?
Kesin görünüyor.
<laughs> Bak Ceren bir de şuna baksana.
Ya kaç kaç. Nuri kaç.
Bak gel buraya. Şuraya gel. Şunu herkes baksın denize. Şuradan görürüz. Aa, Arap bülbülü bak şimdi. Al şunu tak. Sonra bir daha bak.
Ha polarize.
Ha.
Çok daha derini gösteriyor ve varsa balık görüyorsun.
Polarize diye mi?
Çok değişik, evet. Yakından da değil mi?
Evet, bu gözlük çok iyi ha aşkım.
Bak şurada bir tane balık var gördüm.
Bak şurada ben zar zor görüyorum balıkları ama orada sen muhtemelen bir sürü balık görüyorsun. Şurada bak.
Uğraşma abi uğraşma, göremezler. <laughs>
Göremedi galiba ya.
Tamam aşkım tamam.
İstediğimizi alamadık.
Al bunu.
Tamam.
Alamadık istediğimizi.
Güzel güzel.
Ops!
Ay.
Arkamı dönüyordum tam sizi çekeyim diye. Evet arkadaşlar. İyi miyiz? Yakılıyor mu kaloriler?
Kalorileri yakıyoruz.
Harika. Müthiş bir yoldan aşağı iniyoruz.
Lan düşüyordum, Allah kahretsin. Bak bak şu kırılan kayayı gördün mü?
Oltalar evet.
Onun arkasına atacağız. Su üstleri.
Oltalar elimizde.
Abi şöyle squat pozisyonunda yürürseniz daha çok bir şey yaparsınız.
Su katılma.
Şöyle geçeyim.
Aynen sen solumda ol. Sen kendine yer bul Kemal. Burada oldu. Vallahi dalgaların arasında balık var. Nedir bilmiyorum. Isırırsa. Düşmeyin hakikaten ha. Aha. Aldım. Kaldır kaldır. Ucunu kaldır. Çek. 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 Yavaş yavaş kaldır. Tamam. Lan sana bakayım derken mantım. Tamam güzel. Soluma geç, arkama geçme. Git, gördün değil mi balığı nasıl aldığını?
Gördüm.
Nasıl ısırdığını gördün mü? Çat diye. Isırışını gördün değil mi o an?
Şuraya kadar geldi.
Çat diye ısırdığı anı gördüm ben. Kaydettim bu arada. Lan oğlum. Kaçırdım balığı lan. Yerimi değiştirdim. Başka bir yerden atacağım ben. Çünkü ikimizin yemi üst üste biniyor. Hop hop hop. Levrek. Woohoo! <laughs> Akşam yemeğim bebeğim. <laughs>
Nice.
Ne diyorsun?
Harika. <laughs>
Şuradan tut. Orası iğneli. <laughs> Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Geri mi bıraksam ya? Yazık. Küçük geldi biraz bana.
Boyu şey değil aslında.
Küçük yenir aslında porsiyon.
Bu boyu iyi ya.
Al. Tamam takılsın o. İsterse zıplayıp gider. Onun artık ona bıraktım ben o işi. Tamam. Bu arada ondan almak çok zor olacak. İki kişi elle tutmaya çalışacağız.
Şeyin altına saklandı.
Kayanın altına saklandı çocuk. Heh.
Bunu değiştir.
Niye?
Bunun WTD'sini sevmedim. Çok zor.
Peki vereyim bekle. Bir yer değişiminde bulundum. Arkadaşlara daha düz ayak bir yer tarif edelim. Çünkü kıyı konusunda henüz tecrübeleri yok. WTD yapacaklara daha düzgün bir yer önerdim. Ben de takribi daha zor ama daha iş yapacak bir noktaya geldim. Biraz önce buradan aksiyon almıştık. Bakalım aynı aksiyon üzerinden devam edebilecek miyiz? Levreğimiz de geldi. <laughs> Helal olsun.
Az önce bir tane gança kaçırdım.
Çak bakayım Ceren. <laughs> Çak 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 çak. Çak. Helal. Lan bu daha büyük.
Bu bir tık daha büyük ondan.
Beyler bayanlar. Bu akşam yemek çıktı mı ne?
Akşam yemek çıktı ya.
Lan çok iyi değil mi?
Havuza götürüyorum.
Ne?
<laughs>
Ha?
Hayır. Bir daha dedi.
Hayır mıyır yok. Hayır mıyır yok.
Bir de aşkım nereye gidiyor bekleyin.
Nereye gidiyor kızdır?
Dur.
Havuza gidiyor.
Havuza gidiyor. <laughs> Oh bir dakika dur.
Alırız şimdi.
Bir çekim yapayım.
Oo, nereden almış?
Oha. Sende Pugaçev var. Çok iyi değil mi?
Gel gel. Abi ben bu kadar büyük değdi.
Değdi mi oltaya verdiğim paraya?
Değdi.
Şu an var ya, şu an değdi.
Bu yeter ya.
Levrek değil mi bu?
Levrek abi.
Nasıl, keyifli mi?
Çok iyi.
Çok keyifli.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Boxer'ı var mıydı kılıcının altında?
Evet. Tam
Tamam.
Abi gel.
soyunuyordu, bak sırrı çıkartıyordu.
Abi 1 kilo ha.
Şey mi? Çok iyi balık ha.
Tam kıyıda bastı ha.
Abi 10 santimde basar. Israrlı bir şekilde WTD yapın.
Evet.
Ha.
Onu alalım, bekleyin. Şunu tutsana Emto.
Şey mi?
Dur abi çıkaralım ilk önce.
Havuza mı atacaksın?
Tabii tabii havuza.
Sıkıntı onun çıkması.
Şeyden de girmiş. Yanaktan da al.
Sizin kıyıda avlanacaksanız şuna ihtiyacınız var arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
Aa, evet.
Bir de lip grip'e.
Ulan bir şey diyeyim mi? Bunun altına güzel bir böyle şey, yeşil bir sos. Üstüne bir iki tane şey, fileto.
Kanka 4 tane yakalayalım.
Aynen aynen. 4 tane değil lan, 6-7 tane yakalamışım. Kaç ha işte yemek için.
Hayır, yemek için ya şu anda.
Abinizin tecrübesine niye güvenmiyorsunuz? Yok ben yoruldum, yok ben gitmem, yok ben inmem.
Ya hadi amına koyacağım motora hadi amına.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben yorulmuştum. Şu an bütün yorgunluğum gitti.
Gider oğlum, bir balığa bakar o iş.
Kardeş ben de onu yapacağım, orada yok ki.
Oradan oradan gel. Bak kanka şuradan ha.
Buradan.
Dalganın altından atlıyor.
Arkadaşlar levreğin klasik şeyini anlatayım size. Dalganın arkasında olur.
Evet.
Ve önüne kadar takip eder görürse.
Aynen.
Tak tak vurur, kaçırır vurur. Sonra der ki ben bunu sikeyim, pat diye ısırır sonra.
Evet öyle yaptı.
Dalgada
Evet.
Takipleri zaten bunu.
Nasıl?
Eline mi girdi?
Nasıl vuruyor ama çok çok diye. Çok iyi.
Güzel patlattı bu.
Güzel. Şimdi hadi. Şimdi bunu sen bana oltayı ver. Sıkı tut. Tamam. Hadi gidelim şuradan. Şimdi levreğimizi bir göstersene, şöyle bir yan döndür. Bana doğru, bana doğru. Uf, çok güzel hayvan. Levreğimizi düşme. Doğal havuzuna bırakacağız ki taze kalsın, ölmesin. Şimdi Ceren sağ taraftan yürü. Olabildiğince, tamam mı? Yavaş yavaş. Burada büyük adımlar atma. Oo, su yükseliyor ha. Aa, bir dakika, su yükseliyor. İki balığı da buradan çıkaracağız. Buraya atma.
Diğer balık.
Atma buraya. Yakalayamayız buradan. Dur. Dur. Adım atma. Şu balığı alacağız oradan. Tamam. Bunları ne yapacağız biliyor musun? Başka bir yere koyacağız.
Şuraya atsana Ceren. Yok, buradan kaya altına gider. Yakalayamayız. Yok. Gel, Ceren gel. Buldum. Gel gel. Şöyle gel. Yeşillere asla basma. Buraya atalım. Düşme. Dur bekle.
Şuraya bırakıyorum.
Kayıt alıyorum. Evet, şimdi atıyoruz. Nice. Orada kalsın bakalım. Diğer balığı yakalayamayabiliriz.
Diğeri orada zaten.
Dur. O şeyde çuval var, onun içine koyduk. Yani biri 750, biri de 600 falandır. O porsiyon 32 santimi geçiyor.
Ben 300-400 gram görüyorum. Vurmuyorum balığı.
Vallahi kıyıdan alınca dedik alıkoyalım bu sefer, yiyelim bunları. Eyvallah size de. Evet evet, biraz sola kaç. Ablam var mı balık?
Yok ya. Takılıyor.
Hiç mi yok? Tamam. Son atışlarımız. Yeter. 2 levreğimiz var. Biraz yorulduk, biraz acıktık. Evet, son atışımızı yapıyoruz. Ne diyorsun? Son gelecek mi?
Kısmet böyle şeyler.
Kısmet. Ceren sen ne diyorsun?
Allah'ın işine bırak.
Gelmem.
Gelmez pek. Vallahi bir tane olumlu bir laf gelmedi.
Oltayı geri açacağım çünkü.
Umut. <laughs>
Bunun arkasından mı abi?
Umutlar tükenmiş.
Ben de.
Aslında sabah direkt buraya gelmeliymişiz.
Evet.
Kesinlikle.
Gelsek efsane olurdu. Oğlum dalgıç girdi, o balık orada durmaz artık. Bak ilginçtir. Suyun içinde dalgıç.
Abi bak bak, abi bak.
Hı. Yok lan, bir şey yok.
Ha, kemalin ortasıymış lan o.
Evet. Diyoruz.
Evet.
Yüzler mutlu. Kardiyo yapıyoruz biraz.
Kardiyo.
Sevindiniz mi? Mutlu oldunuz mu?
Palezlerden çıkma.
Herkes iyi mi?
Tabii ki tabii ki.
Peki.
Müthiş.
O zaman bir dahaki videoya görüşmek üzere deyip devam ediyoruz yolumuza.
Harika.
Allah, aşağı düşüyordum.
Beğeni ve like'ı bas.
<laughs> Dönüş yolundayız. Arkadaşların sigara krizi tuttu. Ben de susadım. Bir soğuk su içeriz değil mi? Ha?
Valla güzel bir sodaya asla hayır demem ya şu anda. Böyle boğazını kıtırdatacak ama.
Oo. Kıtırdatacak. Levrek üstü soda.
Of güzel.
Kıtırdatmalı.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfection.